Evet, yeni bir canlı yayınımızda yine beraberiz.
E, bu videomuzda sadece ve sadece aralarındaki farkları ve hangisinin daha iyi olduğunu açıklayacağım. Yani burada istediğinizi gidip indirebilirsiniz. Yani laptop veya bilgisayar olması fark etmiyor. Sadece aralarındaki hangisi size daha iyi uyuyorsa onu kullanmanızı tavsiye edeceğim. Video daha çok slide tarzında olacak. Arada ekran görüntüleri falan, bir screenshotlar falan vereceğim size. Onun dışında kurulum esnalarını falan göstereceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağız. Atlamadan izleyin. Doğru düzgün yapalım. Çünkü çok fazla yorum alıyorum. İşte bilgisayardan yapınca oluyor, laptop'tan yapınca olmuyor. Ya da işte Warp'ı kullan abi falan diyenler oluyor. E, hangisini kullanmak istiyorsanız onu kurabilirsiniz. Bir şey değişmiyor. Sadece yayın yapan kitleyle normal gündelik hayatında internette surf yapan adamların arasında tabii ki de o programlar fark ediyor. Biri çok dar boğaz edebilir. Diğeri ise sadece bir tek bir kaynak paketini gizleyip tek uygulamadan giriş yapmanızı sağlıyor. Şimdi videoya geçelim. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar şimdi burada ilk göstereceğim uygulamanın ismi Warp'ın uygulamasını göstereceğim. Çünkü bazen bu Discord'u indirmeniz için veya başka bir sitelerden dosyayı indirmeniz için internete ya V P N veya Warp'la girmeniz gerekiyor. Önce şöyle bir gösterelim yüklenişini. Şimdi programımız burada yükleniyor. Evet, Warp'ımız yüklendi. Şu anda aşağı tarafa geçti. Şunu şöyle bir aşağı alalım. İleri deyin, kabul edin. Kayıt yapılıyor. Bağlantı kesildi dedi. Tamam. Şimdi burada e, Warp özellikle bir nokta bir nokta bir diye burada yazar. Buradan herhangi bir şeye tıklamıyorsunuz. Aşağı sekmede gelip şunu şöyle açtığınızda şu anda Discord'unuz açılabilir. Örnek olarak göstereyim şu anda. Evet, Discord'umuz açıldı. Şimdi bunu kapatalım tekrardan. Şuradan şöyle Discord'umuzu tekrardan kapattık. Şimdi Warp'ımızı da kapatalım. Kapanışı nasıl derseniz şöyle çekiyorsunuz veya şuraya tam tersi yerine tıklayıp kapatabilirsiniz. E, Warp'tan da çıkalım aynı şekilde. Çünkü bunun başka bir işlevi yok. Çıkış için de şuradaki anahtar kilidine tıklayıp çık diyebilirsiniz. Bu birinci seçenekti. Şimdi ikinci seçeneğe geçiyorum. GoodbyeDPI diye zaten daha önceki videomda bir dakikalık videosunda anlatmıştım. Ama e, giremeyenler olmuş. Yani yorumlarda şunları görüyorum. Laptopla giren kullanıcılarım var. Bilgisayardan girenlerde girince sıkıntı yok, laptopta girince sorun var deniliyordu. Onu şöyle halledebilirsiniz. Şimdi buradan öncelikle A internet ayarlarına bir girelim. Bağdaştırıcı diyelim. Sizin Wi-Fi olduğu için Wi-Fi yazabilir. Benim direkt Ethernet kablosundan çıkışı olduğu için, normal kasa kullandığım için böyle gösteriyor. Özellikler diyorsunuz. Buradan internet protokolü sürüm dörde tıklayıp özellikler dediğinizde aşağıda D N S sunucusuna özel numara girmeniz lazım. Benim sekiz sekiz diye dokuz dokuz diye ayarlamış ama siz buraya bu halde yapıp tamam derseniz çıkarken ayarları doğrula deyin, tamam deyin, kapatın burayı, tamam mı?
Buralar kapandı. İlk başta böyle bir şey çıkacaktır tabii ki de. Biraz bekledikten sonra kapatın. Tekrar bakın, tekrar tıklıyorum. Bakalım olmuş mu diye öncelikle. Evet, hala duruyor. Şimdi Goodbye'yi kullanırken genellikle şu hata yapılıyor. Türk Telekom mu kullanıyorsunuz? Süper Online mi kullanıyorsunuz? Türknet mi kullanıyorsunuz? Bunlara rakamlarına göre, girme rakamlarına göre değişebilir. Yani Çağrı Taşkın zaten burada hepsini tek tek vermiş. İlk başta girmeniz gereken tabii ki de bu. Ama derseniz ki ben giremiyorum. Bakın şöyle bir şey göstereceğim size. Şurada bakın eksi beş rakamı var ya. Bunların şimdi ya üç ya beş ya da dokuz numarasıyla farklı farklı denemeniz lazım. Firmasına göre değişebiliyor. Yani genelde üç ve beş giriliyor. Çok nadir dokuz kullanılıyor. Ama beş ile genelde hepsiyle giriliyor. Ama derseniz ki üç ile gireceğim, girebilirsiniz, sıkıntı yok. Mesela bunu kaydedelim buradan. Tıkladık. Herhangi bir tuşa basın. Genellikle Enter veya Space tuşuna basarsanız iyi olur. Bastık. Tekrar açıyoruz. Bakın Discord'umuz tekrardan açıldı. Tekrar kapatıyorum. Bakın kapandı şu anda. Ne Warp'ımız açık ne GoodbyeDPI. Çünkü buna bastığım için çıktıktan sonra kapatabiliyorsunuz.
Çok zor ya.
Şimdi asıl programımıza gelelim. Yani şu anda en son güncel olan, herkesin en çok kullandığı SplitWire programına. Bu bende yüklü olduğu için kurmayacağım. Bunu direkt aşağı sekmeden şöyle göstereceğim size. Buradan evet diyoruz. Bakın şimdi programımızda genelde ilk açılışı böyle olur. Eğer bu ilk kurulumu standart kurulum, yani en basit kurulumla yapmak istiyorsanız standarda tıklamadan önce internet tarayıcılarınızda da girmek istediğiniz, yani orada da gizli olarak girmek istediğiniz yerler varsa bunu açıyorsunuz. Ondan sonra standart kurulum diyorsunuz. Derseniz ki bu kurulum olmadı, yapamadım. Bakın Cloudflare tespit edildi. Warp'ın direkt tespit edildi. Nereden anlıyoruz? Gelişmiş deyip bakın ByeDPI ve proxy var. Ama Goodbye yüklü değil. Neden? Çünkü başlatmadım. Ki başlatmama gerek yok. Çünkü ben zaten SplitWire kullanıyorum. Bakın Goodbye burada seçeneklerinde de var. Yani aslında bir nevi eski kaldı o klasörden rakam ayarlama işi. Çünkü zaten SplitWire bunu otomatik olarak algılayıp yapıyor. Yani size aslında bu videoda en çok tanıtmam gereken program bu. Yine Çağrı Taşkın'ın yaptığı bir e, kurulum bu. Buradan her şeyi görebiliyorsunuz. Hangisiyle girmek istiyorsanız onu deneyin. ByeDPI mesela e, benimki ByeDPI ile girdi. İşte bununla girdiğim sırada sıkıntı oldu. Ama bakın bunda tünelleme yapıp tunneling diyorsunuz. Burada split tunneling kurulum dediğinizde giriyor. Ben mesela Kablonet kullanıcısıyım. Hani Süper Online olsaydı belki de bunda kurulumu sağlayabilirdi veya Süper Online'da. Ama o kadar bilgim olmadığı için size ben bunların e, S S'lerini atacağım. Bir yine Google Drive'dan bir size bir dosya paylaşacağım. Aradaki farkları neyse siz ona göre karar verip yapabilirsiniz.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Şu anda mesela derseniz ki ben Goodbye D P I'ye hala memnunum, kuracağım diyorsanız da hazır ayarlar dediğinizde hazır ayarlı düzenlemenize gerek yok. Blacklist kullan diyor zaten. Hizmeti kur deyin, geçin. Bu Zapret'ler falan birazcık kurulumu zordur. Onları çok tavsiye etmiyorum. E, onları da zaten şu anda ekranda S S olarak açıp size hangisinin daha iyi olduğunu tablo şeklinde gösteriyordur. Yani burada By D P I veya Wire işte ya da Goodbye'ı kullanabilirsiniz. Zaten size dört tane seçenek veriyor. Onarım kısmı ile ilgili hiçbir şey yapmayın. Hani Discord'unuz açılmıyorsa Discord'da onar seçeneğine tıklayabilirsiniz ama bu sefer yeniden başlatıyor, onu söyleyeyim. Tekrar kullanıcı girişi yapmanız gerekir. Onun dışında burada çok yapmam gereken, anlatmam gereken bir şey yok. Ha, çok gereksiz bir bilgi olacak ama karanlık modu yapmak istiyorsanız temasını buradan değiştiriyorsunuz. Şimdi bu programımızdan çıkalım. Bununla herhangi bir D N S falan girmenize gerek yok. Ha yine girmek istiyorsanız tabii tavsiyemdir. İşte az önce verdiğim bir nokta bir nokta bir ve bir nokta sıfır sıfır biri girebilirsiniz.
Bir dene bakalım oğlum ne bok olacak.
Ee, Google'unki var, işte Cloudflare'ın var, D N S rakamları da internetten girip yapabilirsiniz ama en çok bütün kanallara en hızlı interneti sağlayan Cloudflare. Onun dışında burada çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Videomuz bu kadardı. Bunu çok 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 kısa tutmak istedim bu videoyu. Umarım yaparsınız, işe yaramıştır. E, linki kesinlikle indirin. Orada size S S'ler attım. Yani P N G dosyası olarak S S'ler attım. O klasörü tek bir klasörden indirin. Tek tek indirmeyin yani hepsi lazım size. Zaten tablo halinde yaptığım için metin okumayacaksınız. Direkt tablo halinde görüp hangisi sizin işinize yarıyorsa onu indirebilirsiniz. Gösterdiğim, yaptığım ayarlardaki gibi. Başka bir e, sorunlarınız, bir şeyleriniz olursa yorumlara yine yazın. Ona göre tekrardan ya videodan veya Discord'da bizim kendi kanalımıza, Regulus kanalına, Discord kanalına gelebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.